Herkese Gündem Arası programından selamlar. Bugün 7 Şubat 2024 günlerden çarşamba, her zaman olduğu gibi yine karşınızdayız. Bahadır Bey ve Artunç Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, gündeme dair gelişmeler tabii ki takip edilirken bunların yansımalarında borsalar üzerinde nasıl hareketler gerçekleşecek hep birlikte detaylarıyla bakacağız. Öncelikle tabii ki veri haftasını biraz daha geride, yoğun bir veri haftasını geride bıraktık. Bunun akabinde de tabii ki bu hafta beklenen önemli kararlar ışığında konuşmalar gerçekleşecek. Hem Amerika tarafında FED üyelerinin konuşmaları takip edilirken hem de biliyorsunuz ki Merkez Bankası'nın yönetim değişikliği sonrasında beklenen projeksiyon nasıl olacak? Bunların biraz detaylarını konuşacağız. Tabii birkaç tane daha tabii ki yurt dışından gelen raporlar var. Bunların akabinde görüntü nasıl, yurt dışı bizim hakkımızda nasıl düşünüyor, biz nasıl bir yön izleyeceğiz? Hep birlikte bunların detaylarına bakalım dilerseniz. Şimdi öncelikle tabii ki hafta başı itibariyle hafta sonu gerçekleşen yönetim değişikliği kararının borsaya yansıması yukarı yönlüydü. Herhangi bir şekilde volatilite aşağı yönlü sert bir hareket görmedik. Dilerseniz Artunç Bey buradan başlayalım. Yurt içindeki görüntü bize ne anlatıyor?
Şimdi biz pazartesi günkü yayınımızda hani hep söylüyoruz, eğer Türk lirasında kalacaksanız borsa tek adres diye. Endeksle ilgili yükselişin TL bazında rekorlar kırmasının çok bir anlamı yok diyoruz. Çünkü endeks yükseldiğinde bazı kağıtların hiç yükselmediğini, endeks düştüğünde de bazı kağıtların hiç düşmediğini göreceksiniz. O yüzden her zaman olduğundan daha önemli kağıt seçmek diyoruz. Yurt dışı ile ilgili olarak da işte Bahadır Bey'le hep konuşuyoruz. Piyasalar çok iyimserdi. O iyimserliği düzeltti Fed Başkanı. Bundan sonra ne olacak konusu var. Ben şuradan devam etmek isterim. Şimdi piyasada olması gerekenle olan arasındaki farkı bilip ona göre pozisyon almak lazım. Bu ne demek? Şimdi normal şartlarda Amerika'da faizlerin hızla düşürülmesi için önümüzde bir beklenti var mı? Var. Bunun gerçekleşmemesi ihtimali var mı Mayıs'ta, Haziran'da? Yok değil. Bir. Dolayısıyla o beklenti bizim borsamız dahil bir sürü gelişen piyasada ne olacağını belirleyecek mi? Evet. Peki Merkez Bankası Başkanı değişikliği oldu, gitti. Belirsizlik yaratıyordu para politikasının uygulanması açısından.
Bir başkanın gitmesi bir temel problemin olduğunu Türkiye'de gösteriyor mu başkan seçimiyle ilgili? Evet. Ortalama başkanların, Merkez Bankası başkanlarının görevde kalma süreleri kısalıyor. Demek ki temelde yapısal bir problem var. Bunlar, bu riskler önümüzdeki dönemde mesela Trump'ın seçilmesi ihtimalinin olduğu bir dönemde Trump'ın seçime girip girmeyeceği ile ilgili belirsizlik ta Kasım'a kadar sürerse ve seçime girerse acaba bize gelecek olan para Amerika'daki bu içsel sorunlar dolayısıyla beklemeyi seçebilir mi? Veya Trump geldiğinde Türk-Amerikan ilişkileri bambaşka bir yerde olacak. Çünkü Trump Rusya ile ilişkileri bozacağım demiyor. Türkiye'nin de ihtiyacı var. Biz de zaten Trump seçilsin istiyoruz. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Borsanın genel havası şu. Bir enflasyon rallisi hafiften olabilir mi? Olabilir. Para gelecek mi? Para gelecek. Eskisine göre daha fazla yabancı rapor yazılıyor mu? Evet. Bunlara bağlı borsada pozisyon alıp para kazanma imkanınız var mı? Kesinlikle. Ama önce kendinizi tanıyın. Hangi riskleri niçin aldığınızı ve hangi vadede yatırım yaptığınızı bilin diyeyim. Ben Bahadır'a bırakayım konuyu. Çünkü bunların hepsi başlı başına birer değerlendirmesi gereken risk ya da fırsat olabilir.
Ben de bıraktığınız yerden alayım. Şimdi burada tabii önümüzde hep konuştuğumuz küresel yani küresel sermaye ve artık kartların yeniden dağıtımı durumu söz konusu. Şimdi ben portföy girişleriyle başlayacağım. İşte son mesela veriye baktığınızda Çin'e giden sermaye akımlarında bir düşüş, Hindistan'a giden de ise ciddi bir artış var. Yani işte Kuşak Yol Projesi'nin iptali, işte Kızıldeniz'deki olaylar ve işte Hindistan'a bu yaşanan portföy girişleri, işte bugün de bir yine haber vardı. İşte önümüzdeki 2030'a kadar petrol ithalatı ve tüketiminde en işte birinci sırada Hindistan yer alacak diye. Bu ne demek? Yani orada sürekli bir enerji ihtiyacı var. Enerji ihtiyacı niye olacak? Ekonomik büyüme olacak diyor. Yatırımlar, portföy girişleri de girmeye başladıysa aleni bir şekilde önümüzdeki birkaç sene içinde Çin'e alternatif olarak Hindistan bir kere karşımızda duracak. Şimdi buna göre bir jeopolitik, yani ticari güzergahların değişeceği bir süreç karşımızda. Buna göre bir kere adımlar atılması gerekiyor. Bunu atan firmalar var mı? Mesela borsa için söylüyorum. Şimdiden size belki bir senelik, iki senelik ciddi ıskontoluysa da müthiş bir kağıt. Yani tam böyle hani mücevher değerinde bir kağıt. İşte ikinci husus, söylediği gibi Artunç Bey'in, işte Trump gelecek mi? FED ne zaman faiz indirecek? Bunlara da baktığınızda aslında belirsizlikler var. Var mı? Var. Evet. Ama fırsatlar var mı? Halen daha müthiş fırsatlar var. İşte az evvel Hindistan örneğini verdiğim gibi burada ciddi bir fırsat var. Şunu biliyor muyuz? Dış ticaret açığımız var mı? Var. En büyük kalem ne? Enerji. Yenilenebilirle ilgili ciddi bir Kamu tarafında ki işte karbon ayak izi, sınırda vergi uygulaması gibi uygulamalarda önümüzdeki 3-4 sene içinde hayatımıza girecek. Bunun işte borsası kuruluyor gibi gibi bir sürü hikaye var ve yatırım hikayesi var. Şimdi burada yenilenebilir enerji şirketlerinin o zaman hani artı diye hani oraya bir tik koyup mesela bu sektöre de bakmak lazım. Şimdi bunun gibi belli stratejik hususlar var. Bu eğer gündemden uzak kalırsanız, haber akışını pek izlemezseniz veya bu haber akışını birbiriyle olan bağıntısını çözemezseniz zaten hani uzun vadeli yatırım yapma şansınız çok fazla kalmıyor. Bariz olarak da karşınızda duran hani en basit şekilde hani 5 dakikalık uğraşla okumayla elde edebileceğiniz bilgiler. Ama mantalite, mindset bu şekilde olması lazım. Yoksa işte Twitter'dan biri dedi ki ya işte şu hisse varmış, sen fiyat kazancına bakma, piyasa değeri defter değerine bakma. Abi nereden? Ya sen orasını bana bırak, daha önce yanıldım mı? Ya böyle bir cevap ve hani husus olma şansı var mı? Yok. Şimdi gelelim enflasyon verisine. Şimdi siz sormadınız ama ben oradan gireyim. Ondan sonra Artunç Bey'e topu bırakırız. Yani orada da şu tabii yönetim değişimi, enflasyonun en azından yükselmemiş olması ki işte bu asgari ücret artışıyla beraber zaten emek yoğun sektörlerde biz enflasyonun yukarı gideceğini bekliyorduk. Fiyatların zaten daha oran belli olmadan birçok fırsatçı aslında fiyatlara yedirdi ki işte hep konuşuyoruz, bir menemen 300 lira olur mu? Oluyor yani. Enflasyon buraya gelirse işte fırsatçılar da alanı boş bulunca bir menemeni dahi 30 lira maliyet olmayan menemeni dahi 300 liraya satabiliyorlar. Talep ama ne kadar sürecek? İşte burası önemli husus. Şimdi insanlar evet maaş zamlarını aldılar ama asgari ücret zammı artık senede bir yapılacak.
Hı hı.
Şimdi ikinci husus, bundan sonraki aylarda diğer sabit gelirlerin artık bir vergi dilimi hususu olacak. İster istemez harcanabilir gelirlerinde düşüş olacak. Siz fiyat artış hızı evet azalıyor olabilir enflasyon için ama artmaya gene devam edecek. Yani biz bugün aylık bazda 6.70 gördüğümüz enflasyon belki önümüzdeki süreçte 5, 4, 3, 2, 1 diye gidecek. Belki sıfır noktasına gelecek ama sıfırın altına inmediği sürece bu fiyatlar geri gelmeyecek demektir. Şimdi hal böyle olunca diğer fiyatlar da artınca hemen hemenci dur bakalım yani sen 300 liraya değil. Şimdi bu sefer şunu da göreceğiz önümüzdeki dönemde. Emek yoğun, yüksek kar marjını elde etmiş ama o kar marjında ısrar eden şirketlerin veya işte restoran, lokantaların bundan sonra o talep düşüşünü yaşadıklarında gördüğümüz bir süreç olacak. Orası birazcık konsolide olmaya başlayacak. Ama en önemli husus tabii ki bizim kendi iş dinamiklerimiz olsa da borsa yatırımcısı için dediğim gibi belli sektörler var. Biraz böyle finansal okur yazarlığı hani en azından mantalite olarak öğrendikleri durumda aslında çok da sıkıntılı bir süreç yok. Sadece biraz dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Genel görüntüdeki tabii ki burada bahsettiğiniz kalemlere bakıldığında yatırımcının sizleri dinlemeden aslında detayların nereye gideceğini, buradaki görüntünün bize ne anlatmak isteyeceğini tam olarak kestirebilir noktada olmuyorlar maalesef. İşte bu yüzden biz finansal okuryazarlığı destekliyoruz. Sizin gibi insanlarla yayın yapıyoruz ki hep birlikte buradaki aslında yatırımlarını, paralarını, bütçelerini daha doğru yönlendirebilsinler diye. Asıl mevzu aslında günün sonunda tam olarak bu oluyor. Şimdi buradaki harcamaya baktığımızda da zaten hem üfe hem tüfe verileri açıklandı. Bunun akabinde de şimdi görüntüde şu var. Az önce bahsettiniz zaten asgari ücret kısmının senede bir kere yapılacağını konuştuk. Şimdi burada o zaman izlenen para politikası ve yapılacak olan hareketlerin paralel gidiyor olması ne kadar tutarlı olur? Yani bunun ön görünümü ikinci veya üçüncü çeyrekte karşımıza çıkar mı?
Hı hı. Nasıl bir tablo göreceğiz enflasyonda herhalde, değil mi? Onu konuşmamız lazım.
Evet, yani aynen öyle. Enflasyonda nasıl bir tablo göreceğiz burada? Çünkü izlenen noktada zaten verilen kararlar ışığında bir şeyler belki FED tarafında olduğu gibi, Amerika'da olduğu gibi bir şeyler belki tekrar sarmala gidebilir. Ya da beklenildiğinden daha az reaksiyon alabiliriz verilerde. Güçlü gelmeyebilir bazı şeyler. Buradaki enflasyon da beklenilen noktada gitmezse piyasanın fiyatlanması nasıl olacak?
Bahadır'cığım bunu sen söyle çünkü burada özellikle alt kalemlere baktığımızda sektörleri de çok ilgilendirecek bir durum var. Hani ben en başta hemen ilk aklıma gelen perakende. Diyorum ki hani enflasyonda öyle drastik bir düşüş görmeyeceğimizle ilgili ciddi bir soru işareti var. Gerçi yarın yeni başkan, daha taze başkan hemen enflasyon raporuyla karşımıza çıkacak. Hani daha şahin mesajlar vermesini, enflasyonda daha sert mesajlar vermesi gerektiğini herkes vurguluyor. O verilmediği takdirde sektörel açısından baktığımızda nasıl bir tablo çıkar ortaya borsada?
Ya dediğiniz gibi şimdi burada tabii en önemli, önce küreselden alayım. Şimdi bir, bizdeki gıda enflasyonu ciddi bir yekün. Yani bu işte lokanta ve restoranda enflasyonun yüksek çıkmasının iki sebebi var. Bir, gıda enflasyonu, iki işte emek yoğun olması. Şimdi emek yoğun kısmı birkaç ay içerisinde artık nötralize olacak.
Evet.
Ama gıda tarafı ne kadar nötralize olacak kısmı soru işareti. Şimdi bunu iki yolla anlatayım. Senaryo 1, senaryo 2 diye. Şimdi yurt dışında Almanya'da çiftçileri gördük. İşte azot ayak izi diye bir şey çıkardılar onlar için de. Hayvansal gübre ve diğer işte uyguladıkları kimyasal gübre sebebiyle. Orada da belli teşvikleri alamaz noktaya geliyorlar. Şimdi hal böyle olunca ne olacak bu iş? Avrupa'da gıda fiyatları artacak. Gıda fiyatları artınca bizim ülkemizdeki gıda fiyatları görece ucuz olduğu için Türkiye'den ithalat talebi artacak. Şimdi diyelim ki varsayalım bizim üretim miktarımız hiç değişmedi, sabit kaldı. Yani işte son 3 yılın ortalaması neyse o şekilde üretmeye başladık. Orada artan taleple beraber bir kere bize bu olumsuz olarak ihracat yaparsak eğer gıda enflasyonu olarak devam edecek. Şimdi işte gıda perakende o yüzden önemli. Varsayalım işte Tarım Orman Bakanlığı işte biz işte toplulaştırma hikayeleri var. Şimdi ben tabii Çukurovalı olduğum için hani o işi biliyoruz. O tarafta biraz daha böyle denetimleri sıkılaştırdılar. İşte alım garantili üretim yapılsın, biz işte şunları şunları ekeceksiniz. Hani böyle tam olması gereken yapısal reformlar yapıldı ve biz üretim miktarımızı arttırdık. O bile olsa yani bunun geçişi bizim aşağı yukarı şu önümüzdeki 8-9 aylık süre için diyeyim, yani bir sonraki rekolte ve hasat dönemi için bizim yani gıda enflasyonu tarafında bir düşüş olma ihtimalini pek olası göstermiyor. Yani orada yapısal reformlar ki tam hayata geçip etkin bir şekilde sonucunu almamız bizim gene 2-3 seneyi bulur. Şimdi gıda tarafı o yüzden çok düşecek gibi durmuyor ki işte ben akaryakıta yapılan zamlar ortada. İşte her ne kadar bu Kızıldeniz hikayesi petrolü böyle 80 doların az üstüne atıyor, sonra vuruyorlar işte 77-75 dolarlar. Hani buralarda sürüyor olması okey ama yarın bir gün işte biraz daha problem büyüdüğünde ki işte lojistik maliyetleri, navlun maliyetleri, işte konteyner fiyatlarının 10 katına çıktığı gibi haberler var. Bu tarafta bizi ister istemez bir de şu var. Çin'e alternatif olarak en yakın coğrafya biz olduğumuz için burayı yavaş yavaş bizim için tabii pozitif tarafı var, negatif tarafı var ama enflasyon odağında bakacak olursak burada bizden talep gelecek. Şimdi bizde de biliyorsunuz yani bizim üreticimiz ister istemez yurt dışında 1 liraya aldığınız şey bazen yurt içinde 3 lira olabiliyor. Yani yurt dışındaki tüketim biz aynı mal olmasına rağmen, Türkiye'de üretilmiş olmasına rağmen bazen çok daha ucuza olabiliyor. Şimdi ihracatı önceliklediklerini gösterir bu da. Şimdi üretim miktarı gene bir anda bugünden yarına artmayacağı için ihracat talebi artarsa Avrupa Birliği'nden, çünkü enerji maliyetleri arttı. Belki adamlar için artık üretmek veya işte Çin'den getirdiği malların navlun maliyetleri yükseleceği için Türkiye'yi tercih edecek. Sen bir anda kapasite artışı yapamayacağın için ihracat da öncelikli olduğu için ürettiğin malın büyük çoğunluğunu gene ihracata yöneltmeye çalışacaksın. İster istemez yurt içi arz, işte hazır giyim olsun, yani Çin'den gelen mallar özelinde söylüyorum. Navlun maliyetleri yüksek seyrettiği sürece onların enflasyonda çok büyük bir düşüş yaşama şansımız yok. Şimdi talep bazlı bakacak olursak, yani bu işin arz taraflı kısmını ve yurt dışı talebi söylemiştik. Yurt içi talep bazlı bakacak olursak zaten gıdadan kısma şansımız yok. Yani günü kurtarmak, aç kalacak değilseniz bir gün aç kalabilirsiniz, iki gün aç kalabilirsiniz. Sonrasında oruç bile tutsanız işte 30 gün yani hani 12 aya yayılmış bir oruç süresi bile yok. Dinen de yok. Hal böyle olunca mecbur tüketiyorsunuz. Hazır giyim gene keza işte Çin'den geliyordu. Şimdi yurt içinden, Türkiye'den ürettirmek isteyecekler. Gene keza o tarafta çok bir şey yok. Bir de üzerine işte sağlık sektörü gibi aylık bazda yüksek bir enflasyona sebep olmuştu. Onu da bilmeyenler için ben anlatayım. Sigortacılıkta biliyorsunuz işte geçtiğimiz sene maliyetler yüksek olduğu için bir zarar durumu söz konusu olmuştu. Yani alınan primlerle oluşan zararların karşılanması arasındaki fark artık maliyetler çok yukarı gittiği için zarara evriliyordu. Çoğu sigorta şirketi ne yaptı? Sağlık sektörüne girdi. Sağlık sigortası kısmını açtı veya bununla ilgili satın almalar, birleşmeler, şirket kurmalar yaptı. O tarafta ciddi bir aslında kar marjı var ve onunla toparladı çoğu şirket. Şimdi ama oranın bir de şöyle sıkıntısı var. Şimdi regüle ediliyor, evet. Türk Tabipler Birliği'nin tavan uygulaması var. Sen o azami miktarın üzerine geçemezsin ama uygulamada baktığında hiçbir özel hastane bunu yapmıyor. Normalde 100 liralık belki sana fatura çıkarması gerekiyorken 300 liralık çıkartıyor. Sen İl Sağlık Müdürlüğü'ne şikayet edeceğim deyince fatura niye işte 100 liraya iniyor. Yani burada da ciddi bir denetim eksikliği var veya işte sistemin kurulması lazım. Yani sonuçta kişilerin gitmesi değil, bununla ilgili bir denetim sisteminin kurulması lazım ki onlar da konsolide olsun. Ama bu da bugünden yarına olmayacak. Yani enflasyondaki düşüş zannedildiği kadar, işte biz 7 ay önce başladık. 7 ayda geldik. Tamam güzel. Hemen bekleme yani daha bak Amerika dediğin neredeyse 2 sene bitti. Üzerine bir 6 ay daha ben görmek istiyorum diyor. Yani bu iş birkaç seneyi bulacak bir süre. Enflasyon sebebiyle ama borsada her hisse, her şirket gidecek mi? Gitmeyecek. O da 2, 2 daha 4. Dediğim gibi az evvel işte Hindistan örneği, işte artık dünya ticaret yollarının değişiyor olması gibi belli sektörleri öne çıkartacak. O coğrafyalarla iş yapan bazı firmalar ciddi anlamda öne çıkacak. Zaten işte dış ticaret açığı, yenilenebilir enerji gibi hususları, gıda perakendeyi işte söyledik. Şimdi bunları göz önünde bulundurarak aslında hangi sektöre, hangi şirkete bakması gerektiğini yatırımcıların dikkat etmesi gerekiyor. Aksi halde işte enflasyon yüksek kalacak, o zaman bu endeks gider. Yok yani öyle işte ne alırsan gidiyor dönemi bitti. Onun bir kere unutulması lazım. Hele bir de kredi maliyetlerinin yükseldiği bu süreçte yani öyle işte çok ucuz maliyetle herkes giriyordu o zaman. Bütün sektörler kalkıyordu. Şimdi öyle bir durum yok. O yüzden çok dikkatli de olmak gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum. Kredi maliyetleri demişken Bizde bir görsel var, dilerseniz onu da paylaşalım. Oradan hemen konuya dahil olmak istiyorum. Şimdi tabii ki burada FED tarafında ekonomik aktivitenin görüntüsüyle ilgili kredi mevduat rasyosuna baktığımızda pozitif bir yansıma var. Buradaki bir görüntü tablosuna baktığımızda nasıl bir durum var? Yani Türkiye'ye de uyarlarsak bu görüntü nasıl olacak aslında tam olarak? Evet, aşağıda gösteriyoruz. Şu anki orana baktığımızda hemen söyleyelim, %77.06 olarak gözüküyor 2023'ün son 4. çeyreğinde. Bahadır Bey.
Evet.
Tamam. Şimdi burada şunu gösteriyor. Normalde kredi mevduat rasyosu ekonomik aktivitenin arttığı, yani ülkenin büyüdüğü dönemlerde %100'ün üzerine dahi çıktığı süreçler olmuştur. Türkiye örneğinden gidecek olursak işte biz %100'ün üzerine çıktığımız dönemler vardı. Şu anki mevcut seviyemiz bizim %80-81 bandında, hatta 82 bandında diyebilirim. Ama yavaş yavaş da düşüyor. Yani büyümenin görece azaldığı veya yavaş yavaş artık pik yaptığı yerden çözülmeye başladığı dönemlerde, ekonomik aktivitenin yavaşladığı dönemlerde kredi mevduat rasyosu düşer. Çünkü banka aldığı 100 liralık mevduatın normalde ekonomi büyüyorsa nedir? Ticaret hızlıdır. Paranın el değiştirme hızı oldukça yüksektir. Ödenmeme riski, ticari alacağın veya ticari borcun ödenmeme riski neredeyse sıfıra yakındır. Veya bu idare ettirilebilir. Yani bir ay sonra, bu ay ödemedi ama bir ay sonra en geç ödeme alacağınızı bilirsiniz. Ama ekonomik aktivite düşüyorsa, ticaret azalıyorsa, paranın el değiştirme hızı veya mal ve hizmetlerin el değiştirme hızı yavaşlıyorsa o zaman ne olacak? Şimdi adam alacağını alamadığı için bu sefer sana vereceği borcunu da geciktirmeye çalışıyor. Aynı durum banka için geçerli. Burada riski gördüğü zaman banka kredi aldığı 100 liralık mevduatın 100 lirasını kredi vermez. Der ki ben 80 lirasını vereyim, 20 liraya gideyim işte tahvilde tutayım, başka yerlerde tutayım. Yani onu farklı şekilde değerlendirir. Ama risk görmüyorsa işte 80 değil %100'ün üzerine gittiğimiz bizim işte sendikasyon kredileri sağlayıp da yurt dışı borçlanmayla mevduatın da üzerine çıkan rasyolar görmüştük. ABD için ne anlama geliyor bu durum? Korona döneminde 50'li seviyelere kadar düşmüş bir rasyo var.
Hı hı.
Üçüncü çeyrekte 60 küsürlerde, şimdi 77'ye çıkmış olması şunu gösteriyor. Ekonomik aktivite canlı, sanıldığı gibi öyle FED faizi Mart'ta olmayacağını söylemiştik. Muhtemeldir ki Mayıs'ta da olmayacak. Yani bu kredi mevduat rasyosuyla beraber Bu artık ekonomik aktivitenin canlı olduğunu, talebin güçlü olduğunu zaten gördük. Son büyüme rakamı 2 bekleniyorken 3.3 geldi. Tarım dışı istihdam beklentinin üstünde geldi. Bankacılık verisi, kredi mevduat rasyosu da bunu gene destekliyor. Biz muhtemeldir ki Mayıs'tan sonraki bir süreçte, bu belki Haziran'ı bile aşabilir. Bu oran ima ettiği, verdiği sinyal benim açımdan bu şekilde.
Çok teşekkür ediyorum Artunç Bey. Peki o zaman şöyle düşünebilir miyiz? Yani buraya baktığımızda şimdi bu bekle gör politikasının dışında tabii ki Avrupa tarafına baktığımızda biz ne görüyoruz? Yani burada en çok aslında küresel tarafta jeopolitik krizde etkilenen Avrupa oldu ön planda. Buraya bakacağız şimdi ama buradaki faiz indirimlerini o zaman ya İngiltere Merkez Bankası ya da Avrupa hangisi sizce daha öncelikli faiz indirimine bize yeşil ışık yakar diye düşünüyoruz. Çünkü sonuçta orada da bizim Türkiye tarafında da dış ticaretle ilgili belki yansımalarımız olacak. Hem de endekslere, euro, dolar paritesine baktığımızda da öyle. Nasıl bir görüntü var orada?
Şimdi bunun tabii üzerine çok uzun konuşulması gereken bir konu ama Bahadır benim ta en başta dikkat ettiğim noktadaki fikrini ifade ederken o da temkinini ifade etti. Yani Fed de eğer enflasyonda bekle göre geçerse. Çünkü bu toplantıda onun izleri vardı. Yok değildi. Bu böyle olacaktır, Mayıs'ta indirecektir, indirmeyecektir konusuna giderek yaklaşacağız. Çünkü şu anda Amerikan 10 yıllıklarının geldiği seviye hiç konuşmadığımız, ortalığı çalkalandıran Amerika'daki banka batışları falan kolay şeyler değil bunlar. Enteresan risklerin olduğu bir dönem. Nerede oluşacak denge takip etmek lazım. Tabii seçim yılı, ben nihayetinde Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlamadan Avrupa'nın başlamayacağını düşünüyorum. Düşüncem o. Onu bir baştan koyayım. Burada tabii çok farklı, çok uzun anlatabiliriz. Avrupa'nın içinde bulunduğu durum itibariyle onlar çok daha temkinli davranırlar. Enflasyon konusunda çok daha dikkatli olurlar. Amerika biraz daha istihdam ve büyüme odaklı gidebilir. Özellikle seçim yolunda olduğu için gibi nedenler var. Ama unutmayalım ki bizim açımızdan da hani euro dolar paritesinin euro lehine tekrar gelişiyor olması bir noktada bize pozitif etkileyecektir. Onu ben pozitif bir gelişme olarak görürüm. Ama şu anda dediğim gibi neyi niçin yaptığınıza karar verin. Sanki bir para kazanma dönemiymiş gibi gözüküyor. Hani borsada bir yukarı hareket falan ama temkinli olmak lazım. Hep onu söylüyorum. Türkiye işte yarın öbür gün para yağacak, işte ondan sonra enflasyon da düşecek falan, öyle bir hikaye yok. Ve bu senenin bize kara kuğular senesi olduğunu söyledik. İşte hiç beklenmedik şekilde Hamas, İsrail gerginliği, ardından Husiler, ardından işte bu İran'ın hedeflerinin Amerika tarafından vurulması. Sonra bakıyoruz bugün Putin'le yapılan bir röportaj,
Hı hı.
nedir adı? Trump New York'a götürülüyor. Muhtemelen ters kelepçe yapacaklar falan. Türkiye, dünyada çok fazla şey oluyor ekonomik savaştan kaynaklanan, doların rezerv olmasından kaynaklanan bunların etkilerini hep birlikte takip edeceğiz ama kısa vadede iyimser havanın devam etmesi olasılığı bu yüksek gibi gözüküyor ve fakat unutmamak lazım. Nasıl Mehmet Şimşek geçmiş enflasyona ait bir rakamdır. Geleceğe bakmak lazım diyor. Gelen karlar da geçmişe ait rakamlardır, karlardır. Gelecek rakamlar geçmiş rakamlar kadar iyi olmayacak şirketlerde, ona bakmak lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Bir sonraki programda tekrar görüşeceğiz. Hemen buradan da belirtmek istiyorum. Bizi YouTube kanallarından takip ederken ne yapmayı unutmuyorsunuz? Bildirimlerinizi açmayı unutmuyorsunuz. Çünkü her zaman karşınızda aynı saatlerde yayınlarımız sizinle birlikte buluşmuş olacak. Yarın Twitter Space'te buluşuyoruz. Cuma günü de tam zamanında buluşuyoruz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.